Arguvan'ın yazısını gül edem, neydem gül edem. Yarim için Malatya'yı yol edem, neydem yol edem. Benden başkasına ah yarim dediysen, canım dediysen, yakayım da ah ben kendimi kül edem, neydem kül edem. Benden başkasına ah yarim dediysen, canım dediysen, yakayım da ah ben kendimi kül edem.
Biri olan Abdal Musa Birlik Lokması'dır. Abdallar bizim kültürümüzde önemli yer tutmuştur. Zulme direnmişlerdir. Bunların başında Pir Sultan Abdal gelir, Köroğlu gelir, Dadaloğlu gelir. Toplumun içinde ahlak kavramının yayılmasını sağlamışlardır. Eline, diline, beline sahip olmak bu duruşun temel özelliklerinden biridir. Kadın erkek ayrımını toplum içinden kaldırmışlardır. Bugün Abdal Musa'yı anıyoruz. Bizler için Abdal Musa, Pir Sultan, Mevlana, Aşık Veysel önemli değerlerdir. Bu değerlerimiz bu topraklarda hep barıştan, kardeşlikten bahsetmişlerdir. Bize düşen de bu öğretiler ışığında hiçbir ayrım yapmadan, din, dil, ırk ayrımı yapmadan sevgi ve saygı çerçevesi içinde bu coğrafyada barış, bu ülkede, bu şehirde, bu sokakta huzur içinde beraber yaşamı inadına savunmaktır olacaktır. Tekrar e, derneğimizde ilk kez ana dilimizde Kürtçe veya Arguvan'da da Abdal Musa Lokmaları'nda ilk kez ana dili olan birçok on altı tane Kürt köyü var. İlk kez Kürtçe sofra duası verilecektir. Onun için ben sözü dedemize bırakıyorum. Herkese en içten